Herkese merhabalar. Bugün papüloskuamöz hastalıklardan olan liken planus'tan bahsedeceğiz. Liken planus tüm dünyada görülür. Deri ve müköz membranları etkileyen akut veya kronik enflamatuar bir dermatozdur. Çoğu olgu idiopatiktir. Fakat hücresel immünite başlıca rol oynar. İnfiltrattaki lenfositlerin çoğu C D sekiz ve C D kırk beş memori hücrelerdir. İlaçlar, metallerden altın ve civa, e, enfeksiyonlardan hepatit C virüsü hücresel immünitede değişikliklere yol açabilirler. İnsidansı yüzde birden azdır. Oral liken planus sıklığı daha fazladır. Tüm ırklarda görülür. Kadınlarda erkeklerden daha sık görülür. Liken planus e, varyantlarından bahsedelim. Hipertrofik liken planus, mukozal liken planus, liken planus pigmentosus, atrofik liken planus, aktinik liken planus, liken planus of nails, e, büllöz liken planus, foliküler liken planus. Bunlardan kısaca bahsedecek olursak, hipertrofik liken planus en sık görülen tiptir. Papülleri hiperkeratotik olabilir. Ayaklar, el sırtı ve bacaklarda oluşan büyük kalın plaklardır. Siyahi ırkta daha sıktır. Mukozal liken planustan orofaringeal tutulumlu liken planuslu bireylerin yüzde kırkında altmışında vardır. Oral liken planus tipleri beyaz hiperkeratotik, eroziv ülseratif, atrofik eritematöz ve pigmentedir. Ağız içi lezyonlarında çok nadiren karsinom gelişebilir. Genital mukozada glans penis, skrotum, labium majör, labium minör ve vajinada ortaya çıkan papüler, anüler veya eroziv lezyonlardır. Pigmente liken planus, güneşe maruz kalan alanlarda ve fleksural kıvrım bölgelerinde hiperpigmente, koyu kahverengi maküllerdir. Atrofik liken planus, beyaz mavimsi, iyi sınırlı, ortası atrofik papül ve plaklardır. Buradan alayım. Aktinik liken planus, diğer adıyla liken planus subtropicus olarak bilinir. Papüler liken planus lezyonları güneşe maruz kalan alanlarda ortaya çıkar. Özellikle el sırtı ve kollarda görülür. Tırnakta liken planus longitudinal yaraklanma yapar. Büllöz liken planus, e, burada veziküller veya büllöz lezyonlar liken planus plaklarının üzerinde veya tek başına normal görünümü deride gelişebilir. Foliküler liken planus, diğer ismiyle liken planopilaris, skatrisyel alopesiye yol açan keratotik foliküler papül ve plaklardır. Dikensi foliküler lezyonlar deri ve müköz membranda tipik liken planus ve saçlı deride skatrisyel alopesi yapabilir. Buna Graham-Little sendromu olarak adlandırılır.
Liken planus'ta çoğu olgu idiopatiktir. Fakat hücresel immünite başlıca rol oynar. İlaçlardan ilaçlardan A C E inhibitörleri, non-steroid inflamatuar ilaçlar, beta blokörler, tiyazitler ve T N F alfa inhibitörleri suçlanabilir. Hepatit C enfeksiyonu liken planus lezyonlarını tetikleyebilir. Ağız içinde dişlerde altın ve bakır kaplamalar reaksiyona neden olabilir. H L A ilişkili genetik yatkınlık olabilir ve bu durum bazı hastalardaki yatkınlığı da açıklar. Histopatolojik olarak subepidermal bölgede lenfosit ve histiyosit bandı mevcuttur. Epidermisteki bazal hücrenin harabiyetinden dolayı testere dişi görünümü olur. Arada e, ölü eozinofil Civatte hücreleri yer alır. İyi sınırlı, tepeleri düz, tipik violese, mor renkte kaşıntılı poligonal papüllerden oluşan döküntülerle karakterizedir. Burada fotoğraflarda da bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Lezyonların en sık yerleştiği yer el ve ayak bilekleri fleksör yüzleridir. Eklem tutulumu yapmaz. Wickham striaları lezyonların yüzeyinde sıklıkla ağsı yapıda gri beyaz çizgiseldir. Palpasyonla hissedilebilir. Liken planus için patognomiktir. Burada Wickham strialarını görüyoruz. Bu da dermoskopik görüntüsü. Bahsettiğimiz gibi ağsı yapıda gri beyaz, çizgisel ve bizim için önemli olan da liken planus'ta patognomik olması. Koebner fenomeni diğer ismiyle izomorfik yanıt, sağlam deriye travma uygulandığında hastalığa spesifik yeni lezyonların oluşmasıdır. Deriyi kaşıma, basınç uygulama, böcek ısırması, yanıklar gibi durumlar Koebner yanıtı oluşturabilecek travmalardır. Burada ve muhtemel ki kaşımaya sekonder gelişmiş Koebner fenomenini görüyoruz. Liken planus'ta tırnak tutulumunda tırnak yatağında ve tırnak kenarlarında destrüksiyon görülür. Tırnak yüzeyinde ise longitudinal yarıklanmalar görüyoruz bu şekilde. Ağız içinde retiküler form en yaygın görülendir. Beyaz ağsı veya süt beyazı papüller görülebilir. Asemptomatiktir veya hassasiyet olabilir. Parlak kırmızı ağrılı olabilir. Ağız içi liken planus tek bulgusu olabilir ağız içi tutulumu. Oral liken planus'ta kişilerden oral squamous hücreli karsinom insidansı artmıştır.
Saçlı deride foliküler liken planusta perifoliküler hiperkeratoz görülür. Klinik muayenede skatrisyel alopesi ile birlikte atrofik skalp derisi görülür. Liken planusun altı P bulgusuna gelecek olursak, purple yani mor renkli, papül veya plaklar, pruritik kaşıntılı, poligonal, periferal yani sıklıkla el ve ayak bileklerinde görüyoruz. Planar yani düzlemseldir lezyonlar. Tanıda hastaların klinik muayenesi ve hikayesi önemlidir. Lezyondan alınan biyopsinin histopatolojik incelemesinde hiperkeratoz, granüler tabakada kalınlaşma, akantoz, bazal tabakada like, likefaksiyon dejenerasyonu ve epidermisi saran bant tarzında mononükleer infiltrat ile birlikte enflamasyon görürüz. Dermoepidermal bileşkede keratinosit apoptozu, buna bağlı olarak kolloid ve civatte cisimciklerini görüyoruz. Direkt immünfloresanda bileşkede yoğun fibrin ve kolloid cisimcikte immünoglobulin M ve daha az sıklıkta immünoglobulin A, immünoglobulin G ve C üç depozitleri görülür. Hastalarda hepatit C varlığı da liken planus lezyonlarını tetikleyebiliyor. Tedavide liken planus aslında bir iki yıl içerisinde kendiliğinden gerileyebilir. Bacaklardaki hipertrofik liken planus ve oral liken planus on yıllarca devam edebilir. Gerileyen lezyonların yerine postinflamatuar hiperpigmentasyonlar kalabilir. Lokal tedavide topikal ve intralezyonel kortikosteroidler, şiddetli semptomatik oral liken planusta siklosporin ve takrolimus solüsyonları verilir. Sistemik tedavide difüz tutulumda sistemik steroidler, tekrarlayan vakalarda ise fototerapi yapılabilir. Erozif oral liken planusta sistemik retinoidler, asitretin kullanılabilir. Ayrıca oral liken planusa sebep olan metaller ise hastaların ağız içi kaplamaları ve dolgularının değiştirilmesi de hastalara önerilir. Liken planustan genel hatlarıyla bahsettiğim bu videonun da sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir yerde hata ettim. Onu